Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ta renkli kulelerdeki görevleri yapıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Böyle çok efsane bir harita geldi elimize. Böyle bir sürü renkli renkli kuleler var ve bu kulelerde de görevler var. Onları yapmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bu arada gençler, böyle renkli renkli kuleleri görünce bilmiyorum ne alaka da. En sevdiğiniz rengi de yorumlara yazar mısınız abi? Ben de yazacağım. Baby sen de yazacak mısın?
Yazarım ya, ne olacak?
<laughs> Tamam.
Ben de o iş.
O zaman hazırsanız başlayalım. Kanka burada havada duruyoruz ve bir düğme var. Yani <laughs> başka seçeneğimizin olmadığı bu dünyada.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Şimdi benim bilgisayar kötü ya.
Aa bak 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 bak.
Kırmızı var, mavi var. Diğerleri gözükmüyor.
Sen tam göremiyor musun? Ben ekranda like yazıyor.
Yok.
Onu bile gördüm. <laughs> Hala like atmayanlar var mı?
Harbiden mi?
Baby like atmamışlar.
Bende sadece kırmızıyla mavi var. Ya like mı atmamışlar bak.
Baby like atmamışlar.
Bak onlara var ya bak çok kötü şeyler yaparım bak.
Benim moralim gitti. O halde pat başladık. Bu ne oğlum?
Hoba.
Kardeşim bize böyle mi böyle mi? Yani 10 yılları parkura veriyorsun, gidip böyle parkur mu yapıyorlar? Bu nedir ya?
Evet kanka, oradan oraya atlanmıyormuş mesela.
<laughs> Kanka sen ne yapıyorsun? Atlanıyordur. Oğlum bir şey diyeceğim burada. <laughs> Game bot demiş. <laughs> Ben de diyorum niye hasar yemiyorum.
Oğlum sen akıllanmadın mı? Niye game mode?
Ya tamam. Tamam bir daha oynayacağım, bir daha. Ya bak 10 yıllık parkura böyle şey veriyor. 10 yıllık parkura bu arada.
Oğlum gittim bariyere vurdum ya. <laughs>
<laughs> Abi ben de vurdum bu arada. 10 yıllık parkurca bak gördün mü? 360'lar falan atıyorum. Ama bir şey değil mi kanka? İki kere de suya değemedim ben.
Öleceğim. Ben de bariyerlere düşe düşe geldim.
<laughs> Gel gel buradan bir yere gidiyoruz. Ha baby.
Hoba.
Kanka sağ mı sol mu seç birini.
Bence şu ya.
Ben buna güvenmiyorum.
Aa bu bu.
Harbi mi?
Bu bu bu.
<laughs> Ha, bak bak yan tarafa geçiyor.
Yok değil bu. Şaka. Güzelmiş beni.
Yan tarafa atlayayım diye bana şeylik yapıyor. Sen var ya.
<laughs> Var ya, elimde blok olsa kapatacaktım.
Kanka buraya bastım. Aa bir sonraki kuleye geldik.
Aha mor.
Bu ne oğlum?
Severim moru. Şimdi mantığı ne bunun?
Sever miyim bilmiyorum.
Ha yukarıya çıkıyoruz.
Üstümde de mor varmış. Severim o zaman. Kanka aşağı iniyoruz gibi geldi bana. Yukarı, he tamam yukarı çıkıyoruz.
Yok yok yukarıya çıkıyoruz.
Kanka bu çok şey sevmiyorum ama ben böyle ya. Niye böyle eğilerek gidiyoruz? Tipe bak.
Kanka harbiden basık topaça dönüştüm.
<laughs> Kanka Ankara'da şey yapıyorlarmış biliyor musun?
Sincan.
Aynen aynen.
Kanka kaldığım yere bak. Kanka kaldığım yere bak. Ağlayacağım şimdi.
<laughs> Kanka yürü baştan yap. O ne?
Aha burada redstone var ya.
Aa.
İyi ki kalmışım.
Aa baby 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 gel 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 gel. Neredesin?
Burada.
Aynen onu diyecektim. Vagona bas sonra in diyecektim. Ama biz vagonu bozduk galiba.
Aa o yüzden miydi?
Evet kanka.
Ben başka bir şeydir diye kaldım burada.
Aa, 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 aa. Ya kanka vagon duruyor mu? Baby.
Vagon duruyor duruyor.
Baby. Oh! Oğlum eski <laughs> profesyonellerden kim kaldı?
<laughs>
Kanka bak burada da redstone verdiğine göre çok düz mantık şöyle bir şey yapacağız.
Ha.
Ben koya koya <laughs> ben koya koya gidiyorum.
Var ya iyi ki senin videondayız ha.
Niye?
Anlamam ben, mümkün değil.
<laughs> Aa!
Böyle mal mal beklerdim.
Aa!
Al kanka gerisini de sen düşün artık.
Aa! <laughs> Hayır!
Bu ne? Aa dur dur dur, kırma kırma. Elinde çok fazla var. Altına koy şu çapraza. Ha tamam yürü.
Kanka gel gel. Gel. Bura üstleri kırılmamış kanka gel. Aa ya!
<laughs>
Ya çocuk adam niye ittiriyorsun beni? Başka derdin mi yok?
Kanka çok özür dilerim, bilerek olmadı. <laughs> Gelemiyor bir de bak.
Ya <laughs> kanka delireceğim.
<laughs>
<laughs> Haritayı yapar arkadaşlar.
Yanına koy, yanına, aynen.
Özür diliyorum. <laughs> Ya kanka hayır ama.
<chuckles> Harita ne hale geldi.
Ya kanka valla tamamen şu an şey oldum.
Ya bak. <chuckles>
Stres oldum, ondan böyle oldu. <laughs> 10 yıl parkur oynuyorsun. <laughs> Sonra gelip burada düşüyorsun ya. Kanka neyse sorun yok.
<chuckles>
Hadi devam.
Kanka dur. Geç şimdi. Tamam.
Kanka bak sen benim parkurluluğumu zorlayamazsın.
Kanka çok kötü bir şey oldu.
Oğlum!
Oğuz çok kötü bir şey oldu Oğuz.
Ne olmuş olabilir?
En alta düştüm. Geliyorum dur.
Şşt, sağ tarafa bak.
Gülmemeliyim, gülmemeliyim.
<laughs> Kanka ya. O pistonlar ittiriyor o yüzden kanka. Yoksa biliyorsun ne kadar iyi olduğumuzu.
Yoksa ne zaman ıskalarız ki değil mi?
Allah'tan yanlışlıkla bir stack vermişler redstone'u da. Bebe gel <laughs> ben gel yol yapıyorum sana.
Kazara.
<laughs> Gel.
Gel gel.
Bak böyle.
Oğuz piston yüzüme vurdu.
Kanka kafanın oraya bak.
Bak buradan da düştüm.
Kanka ne demek oradan da düştüm. Ben oraya blok atmışım.
Buradan da düştüm vallahi, dur geliyorum.
Kanka onları alırsın.
Blok mu attın?
Onları alırsın.
Oo gördüm.
Şimdi buradan böyle.
Kanka acaba birazcık da kuleyi mi kırsak ki?
Kuleyi niye kırıyoruz?
Blok almak için.
Ne için?
O duruma geldim artık.
Yo bloğumuz var gel gel. Kanka aslında burayı daha yavaş oynasak geçerdik. Ben bir yerde düşünce bodozlama gittim.
Kanka şu kapattığım yola bak, gözünü seveyim ya.
Oğlum yeter, daha kaç tane blok vereyim.
Şu kapattığım yere bak ya. Merhaba.
<laughs>
<chuckles> Ya önümü kapatıyor gene.
Gel abi. Gel artık gel.
Gelmiyorum lan. Buradan gidiyorum ben geri.
<laughs> Gel.
Oba!
<laughs> Vallahi adam bir ömrümü bile redstone'larımı yedi.
Ne?
Şimdi like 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 bak bak gel gel.
<chuckles> Yok artık ya.
Önce buraları okuyalım. Çünkü buralar birazcık daha önemli. Like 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 like. Her farklı sesle okudum. Niye biliyor musun? İzleyicilerime her türlü sound'dan böyle ne anlatıyorum ben ya? İşte like istiyoruz arkadaşlar.
Harbiden ne diyorsun sen ya?
<laughs> Kanka şimdi ne diyor? 5 elması bul diyor burada. Zaten bunu girer girmez okumuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ben biraz like'lara dikkat çektim. Her neyse.
Kanka ben ilk defa gördüm biliyor musun? Çok güzel bir şeymiş bu arada.
<laughs> Kanka çok basit bir mantık var herhalde anladığım kadarıyla. Aşağısı full altın ve verimlilik 5 kazmalarımız var.
Burada da kazma var.
Kanka o zaman kaç? 5 tane diyor. 5 tane elması bulup sonraki level'a geçmek ister misin? Şeyler
İsterim de altta bir altın var, bir ürküt.
gibi konuştum bak. Asla böyle oyunda sevmediğin bir karakter vardır ve sürekli sana görev verir. Aynı onun gibi konuştum. O zaman Geronimo.
Gidiyoruz mu? Gidiyoruz mu derken atlaması peki?
Reis, reis çok konuşma atla. Oğlum benim kazmama ne oldu?
Kazmam kırıldı. Harbi kazmam kırıldı. Bir de iki bölüklük delikteyim kanka.
Kanka dur onu seni çıkarırız da.
Neyse iyi yanından bak, bende bundan var aynen.
<laughs> Kanka bu kazmalara ne olmuş? Ve ta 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 tam 5 taneyi de game mode'da bulduk. Yani arkadaşlar kazma kırıldı bizde. Ne bileyim.
Verimliliği son olan kazmanın nasıl şey kırılıyor, ben onu anlamadım.
Kanka onu ben de idrak edemedim. Onu ben de idrak edemedim. Ama en azından normal bir kazma alsak da herhalde bu şekilde kırmamız gerekecekti. Tamam ben böyle 5 tane elması var almış varsayıyorum. Son elmasın arkasından da böyle bir düğme bulduk.
Ben girerim.
Lan gitmiş. Aha nereye geldik? Bu bölümde 1 yazıyor, 2 yazıyor, 3 yazıyor, 4 yazıyor, 5 yazıyor, 6 yazıyor. Tabi sayılardan daha önemlisi spatula ve yemek var. Yani burası bir mutfak.
Mutfakta yumurta kıramayan adamım ya.
Kanka ben de MasterChef'e gidip her hafta birinci olup geliyorum. Ne alakası var oğlum? İşte burada craft yapacağız. Şimdi buğday.
Hiçbirini bilmiyorum ki.
Oo!
Kanka Sünger Bob'un spatulasını biliyor musun?
Ne oldu? Spatula. Evet biliyorum.
Evet. Evet.
Şap diye ses veriyor.
Sana hemen bir yengeç burger hazırlayayım mı evlat?
Çok iyi olur hocam.
Yengeç burgeri kim kaybetti de biz bulalım lan?
Kanka yalnız iyi vuruyor, iyi vuruyor. Vallahi iyi vuruyor, vallahi iyi vuruyor.
<laughs> Kanka öncelikle ekmek gel.
Bunu ben yaparım.
300 IQ baby'yi oyun içi zorlamalar.
Tada.
Helal olsun lan, helal olsun.
Çok zor oldu.
Kanka bunları böyle koyacağız ama galiba. Aynen. Burası buraya buraya. Aynen bak spatula, ekmek.
Vay be.
Aynen tamam. Kanka gel sıradaki. Bunları sen yapsana ya, ben uğraşmayayım.
Bu ne abi? Tamam tamam. Bunlar basit ya. Her gün yaptığım şeyler.
Hop bir mantar, bir spatula. Abim yemek tarifini ne zaman vereceksin?
Hocam buyurun. Vallahi video 25.000 like geldiğinde.
<laughs> Vay başarılı başarılı. Ben beleşçi gibi olmadım mı arkadaşlar iyice? Çocuk ekmeği yapıyor, bana atıyor, ben koyuyorum sana da. <laughs> Kanka 3 numaraya geldik.
<laughs>
3 numara bu ne? Bunu ben bilmiyorum. Ne bu? Nasıl yapılıyor?
Pancar çorbası. Ama nasıl yapılıyor harbi bilmiyorum.
Pancar çorbası. Gerçekten nasıl olur acaba?
Güzel olur.
Ben açım herhalde. <laughs> Kanka burayı sana yaptırma sebebimi anladım.
Aa yaptım.
Yaptın mı? Tamam.
Evet rastgele saldım oldu.
Şşş, baby gel gel bak ben sana bir yemek yapma sırrı vereyim mi?
Ver.
Kanka geliyorsun bunu alıyorsun. Sonra gelip buraya koyuyorsun.
Ve koyuyorsun.
<laughs> Ha evet bitti.
Bence de.
Yok kanka böyle değil. Biz gene hile yapmayalım. Takipçilerimizin önünde oyunlarda hile yapan adam olmayacağız.
Flashback.
Kanka bunu yaptın mı? Yapmamışsın.
Kanka bunu yaptık yaptık.
Yap hadi.
Yaptık yaptık.
Yapmadık oğlum. Hayır oğlum. <laughs> Bak bak. Bu da çakallığa yapıyor.
Şimdi yaptık, sen rahatta kal.
Bu biraz zor sanki kanka, o eşyaları gördüm de.
Yo tekte yaptım.
Harbi mi? Hepsini birleştiriyorsun gel.
Evet hepsini doldurdum oldu.
Aynen öyle. Kardeşim.
Çok zordu benim için.
<laughs> Kanka.
Asıl zoru bu kanka. Ben bunu bilmiyorum ya.
Aa bilmiyor musun? Tamam ben de bir tek herhalde bunu hatırlıyorum. Hayır bunu da biliyorum.
10 saat uğraşırız.
Kanka.
Toplayayım mı eşyaları?
Topla eşyaları, ben sana öğreteceğim. Bunu öğren diye yapıyorum bu arada.
Tamam.
Kanka aç şimdi. En alt üçlüye buğday.
Tamamdır. Hı hı.
En üst üçlüye süt.
Şekerler köşeye, bir de yumurta ortaya.
Aynen öyle.
Tada.
Aynen öyle.
Bu da ekstrası.
Aynen öyle. Kardeşim senin 5 gün sonra doğum günün mü ya? He?
6 değil mi lan?
6 mı oluyor lan? Yok bugünü saymazsak 5 oluyor. Bugünü niye sayıyorum? Bugün bitti.
5 senin doğum günün oğlum.
Hayır 5 bugünü sayarsak benim doğum günüm. Arkadaşlar şöyle bir problemimiz var. Bu manyak 5 Ağustos'ta doğdu. Ben de 4'te doğdum. Hem doğum günlerimiz çok yakın, hem de ikimiz de hesap yapmayı bilmiyoruz.
Aynen. <laughs>
<laughs> Ve son olarak da buna geldik. 6. Kanka bunu da ben yapayım mı artık? Yeter ya, yeter.
Acaba bu nasıl ya?
Yeter ya. Çok zor bir build'le geldi. Craft'la geldik karşınıza. Evet.
Spatula mı ver, spatula mı?
Kır.
Al işte.
Bu bir savaş mı olacak?
Bu bir savaştır.
Bu bir savaş mı plankton?
Bu bir savaştır.
<laughs> Tamam kanka. O zaman buraya da bunu... Yok böyle değil. Bunu da buraya koyuyoruz. Aa düğme var.
Düğme bunun içindir.
<laughs> Zor tabii ki de bunun için. Ne için olacak komut bu?
<laughs>
Kanka bakayım. Aa, aynen buraya. Kanka ben spatulaları çaldım da. Bence mutfakta fark etmezler ya.
Kanka ben de çaldım. Hem de Oğuz var ya neleri çaldım bak, görüyor musun? Elimde neler var benim. Bak bak.
Kanka sen her gittiğin yerden bir şey...
Görüyor musun? Nitelikli çalıcıyım ya ben.
Evet, her gittiği yerden bir tane anı toplamış herif. Kanka burada da herhalde camların içinden geçeceğiz. Bir yer geçtik. Dur geldim.
Geçiliyormuş.
Geldim. Oğlum bu ne lan böyle oyun mu olur?
Kanka burada bir şey vardır bak. Bak kanka demiştim ben sana.
Kanka gidiyoruz.
Bak.
Aynen bak kanka giriliyor. Gördün mü? Al.
Kanka bariyer değil mi bunlar?
Evet.
<laughs> Kanka dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Oha tekte geçtim. Yanlış yere gidiyorsun.
Nerede?
Şu şu şu.
Tamam.
Tamam.
Kanka kesin budur bu arada. Bak bak. Kesin budur bu arada.
Çok kopuk yerde duruyor.
Hissettim evet. Aa gel.
Oğuz düşünsene burada tek bir tane var ya. Bir tek bir tane bariyer oluyor böyle bekliyoruz 10 saat.
He. <laughs> Kanka neden olmasın? Ben geldim demin şey yapıyorum. Hani Mario'daki şey var ya kanka. Bir tane borunun içine giriyorsun eğilerek böyle.
Evet.
Onun gibi sanki eğildikçe içine girecek gibi şey yapıyorum.
<chuckles>
Kanka bir şey diyeyim mi? Bir an geçemiyoruz zannettim.
Ben de korktum bir tırstım da sıkıntı yok.
<laughs> Kanka buradan geçemiyoruz.
Kanka sana böyle deliklerdeki oyunların taktiklerini vereyim mi? Böyle bak şimdi.
Kanka zaten üstünden geçerken takılmıyorsak geçemeyeceğiz oluyor değil mi? Aha geçtim.
Yok yok bak hareket. Tamam böyle değilmiş işte ben yapma diye yaptım. Ya yok artık. Verdiğim blok da beni sıkıştırıyor adam.
<laughs> Kanka gel. Şimdi burada da bir düğme var ve GG yazıyor.
<chuckles> Aha.
Aa çok güzel. Oğlum bu son oyun çok garipmiş. Gördün mü bir yerde?
Son oyuncu mantıklı ama yaprak nereye kadar?
Yaprak.
Delikler birazcık zorladı beni.
Yaprakla alakalı.
Kafam almıyor.
<laughs> Evet yemek. Yok la yemekler basit de sen pastada zor tutuyorsun az kalsın. Neyse gençler videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. BB'nin kanalını açıklama kısmına mavi isim olarak bırakıyorum. Neredesin lan? Adam! Oh, oh.
Dönüyorum dönüyorum dur. Hızımı aldım bırak beni ivme aldım.
Beyblade.
Çok eğlenceli oluyor ha.
Kanalda gençler daha bir sürü video var. Onlara da Oğuz Aslan ismine tıklayıp gidip bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.